Zilimiz çalıyor.
Aynen.
Oo, oo, oo.
O, o da büyük.
Gel gel gel. Öf. Heybetine bak şunun.
Merhaba arkadaşlar, Avcı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir avla tekrar karşınızdayız. Sabah geldik arkadaşlar, oltalarımızı attık. Ee, yani yarım saat oldu hemen hemen. Şimdi e, kullandığımız şeyi, sistemi tanıtacağız. Yani daha önce çok sordular. Genelde ben çok şey yapmıyordum ama görüyorsunuz diye zaten balık çekerken. Detaylı gösterelim. Bu zaten kasnak olta arkadaşlar, bildiğiniz. İsteyene ben gönderiyorum zaten hazırlayıp. Bunları da hazırladım kendime. Yedek olarak. Mesela benim oltam koptuğu zaman hemen bunlardan atıyorum. Onu tekrar sonra onarıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar hemen küspemizi takıyoruz. Özel yapım küspemiz. Her zaman sazan avında kullandığımız. Şu halkayı buradan geçirdik. Bu da özel tasarım küspe aparatımız. Bunun da tasarımı tamamen bize ait. Çok farklı bir e, aparat kullanıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamazsınız. Çok da verimli. Bu kadar basit arkadaşlar. Küspemizi taktık, tamam. Bu olta atmaya hazır. Yani bunu şimdi atarsam e, her türlü balık yakalarım bununla. Ama tabii ben bunu atmayacağım. Zaten olta sayısı tamam bizim. on iki tane attık. üç kişiyiz. Kişi başı dört olta. Ama bunu hazırladım, kalsın kenarda. Koparsa arkadaşlar ben merada oltayla uğraşmayı sevmiyorum. O yüzden evde hazırlayıp burada hani kopanı direkt ayırıp evde tekrar e, onarıyorum. Bunlar da zaten bütün videolarımızda görmüş olduğunuz özel yapım küspelerimiz. O güzel balıkları bize getiren e, mucize küspe arkadaşlar. Çok başarılı. Tavsiye ederim herkese kullanmanızı. Sazan için bence bunu kullanın. Başka bir şey kullanmayın. Bununla hiç boş döndüğümü hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü dönmedim. Dönseydim hatırlardım. Ve çok güzel de yani boş dönmeyi bırakın, çok güzel büyük balıklar da alıyor arkadaşlar. Yeter ki siz büyük balık merası bulun. Her türlü size o balığı getirir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, zaten gösterdik bütün sistemi, kullandığımız yemi. Oltamızı attık. Şimdi balık bekliyoruz. E, yarım saat oldu. Çok fazla da beklemeyiz inşallah. Çünkü bu, acayip de balık oynuyor burada. Bakalım arkadaşlar. Balığımız geliyor arkadaşlar. Hemen yine atar atmaz geldi. Bugün de güzel başladı. Güzel balığa benziyor. Evet, aynen güzel bir balık. Sabah sabah bizi güzelliğiyle uyandırdı. Uykumuz açılmamıştı zaten. Sabah erken geldik. Aa, güzel aynen. Bakalım. Evet.
Oo, üç kilo var aynen.
Var var.
Sabah sabah üç kiloyla açılışı yaptık arkadaşlar.
<clears throat>
Bakalım bugünün kapanışı nasıl olacak finali.
Demek ki kapanış büyük olacak.
Yo, bir öncekinde beş ile açmıştık.
Ha, doğru.
beş miydi beş buçuk muydu? Tam hatırlamıyorum.
Beş buçuk.
Bugün de üç ile açtık. Bakalım arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yaptık. Evet. Balığımız bu arkadaşlar. Sabahın balığı.
<laughs>
Gördüğünüz gibi üç kilosu net. Bunu kenara bırakalım arkadaşlar.
Net var.
Oltalarımızı atalım. Ondan sonra bunun tartma işlemine geçeriz. Burada bekliyoruz iki dakika. Evet arkadaşlar. Balığı tartalım. Ben buna üç kilo demiştim. Bakalım bu
Ben de iki sekiz yüz diyorum.
sabahın balığı kaç kilo?
Sabahın ilk balığı. Oo, ya sen bildin ha yine.
üç kilo yetmiş beş. Aynen üç kilo. Tam üç kilo arkadaşlar. Belli zaten balıkta. Daha önce de üç kilo çektiğimiz için artık görür görmez tanıyoruz arkadaşlar kaç kilo olduğunu.
Çayımız da burada.
Bunu bırakalım arkadaşlar. Dur bakalım. Hı. Burası da çok derin değil ama sen gidersin bence. Geri döndü. <laughs>
Burası sığ ya, gidemiyor aslında.
Ha, gidecek gidecek.
Çok şey çamur bir de.
Yol arıyor şimdi, buldu. Aynen. Evet, balığı bıraktık arkadaşlar. Gidiyor. Hala şurada kaybolmak üzere. Biraz yolunu kaybetti ama sonra buldu arkadaşlar, gitti. İlk balıktı. Bakalım daha erken şu an saat yeni geldik. Saat dokuz arkadaşlar. sekizde mi gelmiştik?
Hı hı.
Aynen.
Daha çok saat var önümüzde. Akşama kadar buradayız. Bakalım bugün nasıl olacak. İnşallah bugün de güzel olacak arkadaşlar.
Açık.
Oltan orta değil ama işte çok az.
İnşallah bir on kilo ha?
Vallahi galiba arkadaşlar çok ağır bir balık.
Hadi inşallah be.
Hiç dönmüyor bu tarafa.
Oo, şu şeyi mi öyle? Dalgası mı öyle?
Tabii. Bak nasıl gidiyor boğaza doğru gidiyor.
Allah'ım. He ya. Bak arkadaşlar size de göstermeye çalışıyorum ama.
Evet arkadaşlar, sabah sabah Hasan Sabah. Durduk durduk vurduk yine.
Hadi inşallah.
Bu sefer çok durmadan vurduk galiba.
Aynen durmadık daha. Çay bile içmedik. Bak görüyor musun? Bak bak.
Hı hı.
Hah, sen arkana oltalara dikkat et.
Babam da bugün gitti yanlış yere attı.
<laughs> Oo.
Dönmüyor.
Nerede o?
Aa,
<gasps> Büyük mü? Yo.
valla ne bileyim dönmüyor bu tarafa.
Çok da şey. İyi iyi.
İyi.
İyi iyi. Güzel. İyi iyi.
Aynalı.
Aynalı. Oo, kafaya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çek çek çek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aldık. Sabah sabah. <laughs> Güzel, <laughs> güzel bir aynalı.
Hasan Sabah. Evet.
Öf. Heybetine bak şunun.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Bugün çok güzel başladık. <laughs>
Harika başladık hatta.
Güzel bir tane altı kilo var bu, beş buçuk altı rahat var.
Var var, beş buçuk var.
Aynen öyle.
Üç beş derken onu bulacağız bugün.
Balığımızı. Heh.
<laughs> Oo, mükemmel.
İşte. <laughs> Sabahın güzel bir balığı daha arkadaşlar.
Parıl parıl. Oh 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 oh.
Maşallah. Biraz heyecanlı. <laughs> Bize güzel bir heyecan verdin. Ama tabii ki önce seni tartacağız arkadaşlar. Şey, önce tartacağız arkadaşlar. Ondan sonra bırakacağız. Şöyle bir kenara bırakalım. Bizi ta oradan buraya getirdi. Bu oltayı bir atalım. Ondan sonra yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, balığı tartalım. Biz tabii bunun alana gelir. Alıp gelene kadar tartıyı. Balık biraz debelenmiş.
<laughs> Kirletmiş kendini.
Kendini biraz toz toprak yapmış. Dur, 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 dur. İki dakika hemen. Az kaldı, gideceksin şimdi. Dur. Bize kaç kilo olduğunu söyleseydin direkt bırakırdık ha.
Beş buçuk değil mi?
beş kilo dört yüz beş yüz arası gidip geliyor arkadaşlar. beş buçuk kilo.
Çok güzel.
Güzel, yine beş buçuk kiloyu sabah aldık. Demek ki bugün de akşama doğru yine devam. Ah.
Hı. Kuzu be.
Aynalı.
Aynen.
Biraz çamur oldu ama arkadaşlar yine de ayna gibi.
Çok güzel. <laughs> Baksana.
<laughs> Bunu bırakalım.
Ve zilimiz çalıyor.
Aynen.
Oo, oo, oo.
O, o da büyük.
Gel gel gel. Koş koş sen.
O mu?
O o. Düşürdü ipi zaten. Bak gidiyor gidiyor, ip gidiyor, ip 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 ip. Yakala, o da büyük. Böyle geç de güneşi arkamıza alalım, görüntü güzel olsun.
Evet. Bak.
Bırak, kaçtı mı?
Evet.
Diyorsun.
Normal kaçtı.
Nasıl hemen kaçtı?
Normal kaçtı işte.
Tamam.
Evet, bunu da bırakalım arkadaşlar. Gitti.
Bir yıka onun çamurunu da güzel güzel gitsin.
Evet. Ne de güzel bir şey ya.
Hmm.
Hadi. Heh. Git. Bekledi tam yıkayana kadar ha. Dedi yıkası.
<laughs>
Hoşuna gitti.
Aynen.
Elimizle yıkayalım.
Bak nasıl asil asil gidiyor.
Aynen. Güzel bir balıktı. Gidişi de güzel oldu arkadaşlar. Biz ava devam ediyoruz. Çok güzel başladık. Yarım saat içinde iki tane balık aldık. Bakalım ilerleyen saatler nasıl olacak. Bence çok güzel olacak arkadaşlar.
Bence de. İpi zilden düşürmüş.
Aha. Düşürmüş, bayağı da çekmiş.
Hala da çekiyordu.
Oo, güzel sanki. Güzel balık aynen. İyi bir şeye benziyor şu an ama. Hafifledi niyeyse.
Allah Allah. Acaba bu taraflara mı gelmiş?
Olabilir.
Oo, o muydu kuyruk atan? Yok, ileride atladı balık. Nasıl?
Hı hı.
Çözemedin sanki bunu. <laughs>
Hmm. İyi mi kötü mü nasıl?
Ama şey yani yine iki kilonun üstü gibi.
Göremedim de ha hala. Aynen aynen, bu da iyi, aynalı. Bak. Bak bak. Oo, güzel güzel.
Evet, bir tane daha aynalı aldık arkadaşlar. Bu da üç kiloya yakın bir balık. Sabah da pullu almıştık üç kiloluk yine. Bir de aynalı aldık büyük. Bu üçüncü balığımız yine küspemiz arkadaşlar. Özel tasarım küspe takımımız sonuç. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Erkek aynalı. Vallahi daha duramadık. Bir ona bir ona daha oturamadık bir. Bakalım böyle giderse herhalde bugün baş edemeyeceğiz bunlarla. Ama kancayı da iyi yutmuş.
Aynen.
Evet arkadaşlar, çıkardık.
O yüzden öyle sağlam götürmüş demek ki.
Bunu da tartıp bırakacağız arkadaşlar. Önce şuraya indirip oltamızı atalım. Evet arkadaşlar. İki buçuk kilo.
Bakayım. İyi.
Aynen.
Güzel.
Biz zaten iki buçuk üç dedik. Üçe yakın. Belli zaten balıklar. Güzel bir aynalı. Bunu da bırakacağız arkadaşlar. Sabah sabah hemen peş peşe balıklar aldık yine. Bugün biraz hızlı olacak galiba. Bu biraz sabırsız bir balık. Bunu da gönderelim arkadaşlar.
Üf.
Güzel bir balık atladı orada.
Evet. Hadi sen de git özgürlüğüne.
Bu balığı da gönderdik arkadaşlar.
Otu da sürükledi.
He, takılmış bir şey olmaz. Çıkarın. Bir balık daha gönderdik arkadaşlar. Güzel üç tane balık gönderdik. Tekneci demin geldi yine ağını serdi önümüze.
O da kayboldu. Aynen.
Avımız devam ediyor. Ağ atmasına rağmen yine de balık yakalıyoruz. Sıkıntı yok.
Kimse nasibin önüne geçemez.
Aynen geçemez. Güzel başladık. İnşallah bugün güzel bitireceğiz, bitireceğiz arkadaşlar. Niye düşüremedim?
Öbürü de düşürememişti ama.
Evet. Dördüncü balığımız geliyor. Ama şu oltaya da takılmış.
Hmm.
Hı hı.
Ondan mı düşüremedi acaba?
Hı. Sabahın serinliği de gitti arkadaşlar. Hava da ısındı. Şu oltaya da girmiş ha.
Ne yapalım, onu çıkaralım mı?
Yok. Çıkarma da. Bir de tersiye gideyim.
Pullu.
Evet.
Güzel bir pullu.
Yine bir üç kiloluk arkadaşlar.
Aynen.
Yine bir beş geldi. beş buçuk. Ondan sonra üç üç gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Hı.
Dur dur bir dakika. Hemen. Evet arkadaşlar. Güzel bir pullu daha aldık. üç kiloluk. üç kilo var aynen. iki buçuk üç arası.
Var var.
Bunu da tartıp bırakalım. Avımız devam ediyor yine. Saat on civarı. En son baktığımda dokuz buçuktu. Yarım saat yollu olmadı. Bunu da götürüp tartalım. Tartımız şurada. Bırakalım. Evet. Hemen bunu, bunu tartalım hemen. Çok fazla balığı dışarıda bırakmayalım arkadaşlar. Hemen gönderelim gitsin tekrar. Evet. İki buçuk. İki altı yüz parası.
Ben göremiyorum buradan, dur. Hiç gözükmüyor tartı. Şu an ben mi göremiyorum, dur. Tamam.
Evet arkadaşlar. Güzel bir iki buçuk kiloluk balık daha aldık. Bunu da tekrar bırakalım. Evet. <laughs> Ama çok hareketli bir balık. Evet. Kusura bakma, seni biraz çamur ettik ama. Hadi bakalım. Ah, ah. Ah, tertemiz.
<laughs> Bak bir an önce kaçmaya çalışıyor.
<laughs> Gitti.
<laughs> Güle güle.
Evet arkadaşlar. Balık gitti. Güzel bir iki buçuk kiloluk daha balık bıraktık. Bakalım şu ara iki buçuk üçe bağladı gidiyor. Büyükleri gelir mi gelmez mi? Büyük ihtimalle gelir yine öğleden sonra. Akşama doğru. Ama yine de sabah bir tane güzel aldık beş buçuk kilo. Güzel gidiyor arkadaşlar. Gayet iyi bir av.
Tamam.
Ota girmiş balık. Şu an otun içinde çok ağır geliyor. Bak. Bu boğazda ot var. Ottan bir çıkarırsak.
He, seni de çekeyim. Sen de balık çekisin oradan.
Evet, orada da bir oltamız gitmişti. İkisini de çekemeyeceğime göre birini babam çekiyor arkadaşlar. Bakalım
Sen ikisini de çekersin.
kim çekeceği balık daha büyük. Ha, benimki ottan kurtuldu. Öf.
Nasıl? Büyük değil mi?
Dur. Kurtulamamış daha.
Daha kurtulmamış.
Ha, şimdi sanki kurtuldu ama ağır arkadaşlar tabi. Otla beraber gelmiyorsa. Balık üstünde mi o değil belli değil gerçi.
Gerçekten.
Şu an bir tepki yok. Ya yorulmuş. He he. Evet.
Ey maşallah.
Evet arkadaşlar, balığı görüyorsunuz.
Ey maşallah.
Güzel bir tane dev aldık.
Orada da pullu var.
<laughs>
O da bir üç kilo var.
Burada da pullu var.
İki buçuk, üç.
Bunu da babam yakaladı arkadaşlar. Şimdi bunları buraya bırakalım. Şu oltarı atıp götürüp tartacağız. Tartı arkada kaldı arkadaşlar. Tartıp bırakalım. Onu çek, at çek. Kapat kapat. Bu da babamın yakaladığı balık. Bunun da yani üç üç buçuk var. Aynen.
Üç var var.
Bence üç üç yüz bence.
Öbürü yedi geldi.
üç kilo üç yüz gram bence. Aynen bildim. Her zaman gibi.
Bilemedin. Ben bildim her zamanki gibi üç.
yüz elli. üç kilo yüz elli gram. Evet arkadaşlar.
Neyse sen dediğin olsun.
Bir üçlük daha aldık arkadaşlar. Pullu. Bunu da bırakalım.
Yani biz alacağımızı aldık zaten.
Evet. Bunu biraz çamur olmuş ama bir şey olmaz. Şöyle buradan gönderelim gitsin. Onu biraz çamur ettik. İnşallah gitmezse bir temizleyeceğiz ama.
Temize gider gider. Gözü açılır onun şimdi.
Yo, yo. İşte biraz beklerse şimdi o zaten durmaz. Bak bak bak.
Bak, <laughs> gözü açıldı.
He. Dur şu kafasını bir alak, sen yine gerisini halledersin hadi.
O tarafa, o tarafa yavrum, o tarafa.
Olmadı, yanlış geldin. Yanlış geldin.
Ya ay çok şey yapma ya.
Yanlış geldin, haydi bu tarafa.
Heh, hadi o tarafa git. Heh, doğru yolu buldun. Heh. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar gitti. Daha bu tarafa döndü. Aynen.
Gitti.
Pulluyu bıraktık arkadaşlar. Aynalıyı aldık, yedi kilo. Güzel bir balık. Akşam biraz kalabalığız zaten. Tam yeter diye düşünüyorum. Bundan sonra zaten on beş kilo da gelse bırakacağım arkadaşlar. Ama gelsin yine de tabii ki bir rekor kıralım. İnşallah. Avımız devam ediyor arkadaşlar. Bir balık daha yine olta girdi. Ama güzel bir balık sanki. Ta oradan koştuk, yine ipi düşürdü orada. Ama kendisi hızlı bir balık. Demek ki çok da büyük değil.
Hmm.
Ama alır.
Yok ya. Yo, iyi iyi. Yok değil.
İyi, uzun ince. iki kilo üç kilo.
Aynen var bir kilo. Çık çık kaçırma. <gasps> Allah dedim yani.
Evet. Güzel bir pullu aldık arkadaşlar. Öğleden sonra şey erkek uzun bak, görüyor musun?
Hmm.
Aha.
Tam da balık durdu demiştik.
Öğleleyin bir durdu aynen. Saat şu an üç. Yine başladı arkadaşlar. Bakalım ilk böyle başladı. Orada da bir atladı ama.
Hmm.
Hareket başladı yine aynen arkadaşlar. Bunu da tartıp bırakacağız arkadaşlar. Güzel bir pullu. Şöyle kalsın, oltamıza atalım. Ondan sonra balık hareketlenmişken oltamız suda olsun aynen.
Oltalarımız suda olsun yani.
Evet arkadaşlar, bu balığı da tartalım. iki iki buçuk kilo gelir bence balık. Uzun bir balık. iki kilo. iki kilo üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz yetmiş.
Döndürsene biraz daha böyle.
Aynen üç yüz yetmiş. iki kilo üç yüz yetmiş gram arkadaşlar. Bunu da bırakalım. Bunu da bıraktıktan sonra arkadaşlar oltaları toplayacağız. Ee, çünkü bunu çektik zaten. Tekneci direkt geldi. Şuradan başladı. Önümüze ağ serdi. Bak çek, hala seriyor. Gitti oraya da serdi arkadaşlar. Sanki hani buraya olta atmayın der gibi.
O diğer burun biraz önce, az önce tam oltalarımızın önüne serdi.
Aynen. Onun da videosunu çektim zaten buraya serdiği ağı. Onu da size yani, onu da koyacağım görüntüsünü.
Evet. Hı. Hı. Oh, evet. Ha, olta ipine değil.
Görünmüyor ki şeyden, güneşten. Hı, gitti.
Gidiyor orada bak.
Makinenin şarjı bitti ya, telefon çok fazla şey yapmıyor.
Ha. Evet gidiyor. İnşallah gidip o ağa takılmaz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Tamam mı? Evet arkadaşlar, balık
Böyle geçsene, ışığı arkanda bir şey görünmüyor.
balığı gönderdik. Gitti. O hala devam ediyor arkadaşlar misina ağ atmaya. Bir de yani sabah geldi orada serdi önümüze. Burada bir tane balık yakaladığımızı gördü. Hemen geldi tam oltanın önüne serdi arkadaşlar. Şu içeriden başladı buraya kadar. Şimdi de oraya seriyor. Yani her tarafı kapatıyor.
Orada da bir oltacı abimiz var. Bu sefer onun önüne seriyor karşıda.
Aynen orada da bir oltacı var. Yani her tarafı kapatıyor. Yani buralar sanki onunmuş gibi, oltacı gelmesin gibisinden. Sanki dersin buraları tapusunu almışlar.
Aç gözlü çünkü.
Aynen öyle.
Orta adada da şurada bir ada var. Orada da adam olta atıyor.
Orada da olta atıyor arkadaşlar, artık kaç tane atıyorsa. Hem olta hem ağ. Yani sanki babalarının malı gibi.
Buraları esir almış. Kayıttayız.
Evet arkadaşlar, yine tam oltaları topluyorduk. Hatta bu aynen son iki olta. Yanımızda çekti aldı ipi. Güzel bir balığa benziyor şimdilik, bakalım. Karadan çıkınca da güzel olacak mı? Ağır. Dönmüyor bu taraf arkadaşlar. Ama biraz çok hızlı. Bu büyük balık hızlı değil.
Oh.
Aynen.
İyi ya.
Bakalım. Oo. Güzel bir aynalı.
Güzel.
<laughs> Evet.
Yani son dakika sürprizi oldu.
Güzel bir aynalı arkadaşlar. üç kilo civarı. Bunu ya tartı uzakta topladık. Hiç tartamayacağız. Bunu direkt bırakalım arkadaşlar.
Yani zaten.
Bakın sabah taktığımız küspe daha yeni. Saat şu an akşam beş.
Aynen.
Daha yeni yeni hala üzerinde var.
Küspemizin bir de böyle bir avantajı var. Bir tanesi bir oltaya tam gün yeter arkadaşlar. Normalde diğer küspelerden üç dört tane takarsınız, değişir. Onların e, e, ömrü en, en çok giden üç saat. Bu tam sekiz dokuz on saate kadar gidiyor arkadaşlar. Evet, bunu bırakalım arkadaşlar. Bir gösterelim. Aynen iki buçuk net. Üçü de zorlar. Aynalı bir de zaten belli boyutundan. Gider ayak tekneciye rağmen, önümüzdeki ağa rağmen
Nasibimizi aldık ama göndereceğiz.
aynen küspemiz balığı aldı. O da gö
Ya göndermesek de daha iyi, gidip ağa takılmaz inşallah ama göndereceğiz.
aynen. O takılsa takılırdı, ta sabahtan attı. Balıklar da artık kendini geliştirmiş, işte onlar
Aynen.
Biz ne kadar göndersek de, de avcılar göndermiyor.
anlamıyorlar. İnşallah o da görmüştür de biraz şey olur.
Misina kullanırlardı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bunu bırakalım çok yormadan.
Bak.
Oh oh, ayna gibi parladı gitti. Evet arkadaşlar, bunu gönderdik. Yani iki buçuk üç kilo. Yani iki buçuk net. Üçünü de artık e, tartmadık, bilmiyoruz. Malzemeleri topladık çünkü. Son bu iki olta kaldı. O sonuncuyu da şu an babam topluyor. Tekneci bizi rahatsız etmesine rağmen, önümüzü ağ doldurmasına rağmen yine de biz balığımızı aldık. Nasibin önüne kimse geçemez. Bu sadece kötü bir görüntü yapar.